Bu ihalenin arka planına baktığımızda Kanal İstanbul Projesi'nin ÇED raporuna da bakmamız gerekiyor. Bu raporda Kanal İstanbul güzergahında kalan tarihi tabya, köprü, yol ve benzeri kalıntıların taşınabileceği öneriliyordu ve bunun için de Hasankeyf örnek gösteriliyordu. Bu öneri 1/100 binlik çevre düzeni plan değişikliğine de işlendi. Bu sürecin de ilk ürünü olarak şu an elimizde bu ihale var. Bu ihaleyle taşınması önerilen kültür varlıklarından tarihi Odabaşı ve Dursunköy köprülerinin taşınması söz konusu edilmiş. Kanal İstanbul güzergahında bir anlamda engel olabilecek kültür varlıkları konusunda ne yapılabilir diye düşünerek bir meşrulaştırma aracı olarak müellifleri tarafından önerilmiş, koruma yaklaşımlarıyla bağdaşmayan bir öneri. Kanal İstanbul güzergahı arkeolojik potansiyeli çok yüksek bir güzergah. Çünkü tarih boyunca Karadeniz ve Akdeniz kültürleri arasındaki etkileşimin, geçişlerin sağlandığı coğrafyalardan, vadilerden biri burası. Türkiye'nin bilinen en eski arkeolojik bulgularını sunan arkeolojik alanlardan birisi de bu güzergah üzerinde bulunan Yarımburgaz Mağarası. Küçükçekmece Lagün Gölü çevresinde Region Antik Kenti veya Bathonea arkeolojik kazılarıyla açığa çıkartılan arkeolojik alan gibi önemli arkeolojik alanlarda hem Kanal İstanbul güzergahında hem de Kanal İstanbul çevresinde yapılaşmaya açılan alanlarda bulunmakta. Bu tip belge değeri olan kültür varlıklarının taşınmasını bir anlamda geçmiş hakkında geleceğe yalan söylemek olarak yorumluyoruz. Çünkü bir belgeyi değiştirerek geleceğe aktarmış oluyorsunuz.